Barış Pehlivan, Cumhuriyet. Skandalı kapatan savcının sicili. Kitap fuarından dönmüştüm. Tanımadığım bir isimden şu mesajı aldım. İstismara uğrayan kız çocuğunun durumu hakkında takipsizlik kararı veren savcının adı Hüseyin Erkan Özkurt mudur? Kardeşimi cinayet sonucu kaybettik. Otopsi, parmak izi, atış artığı tespitleri cinayet olduğunu belgelediği halde o savcı dosyayı kapadı. Eğer aynı savcıysa bilmemiz çok önem arz ediyor. Doğruydu. H K G'nin çocuk yaşta evlendirilip yıllarca istismar edilmesine dair dosyayı iki bin on üçte kapatan isim İstanbul Anadolu Adliyesi'nde görevli savcı Hüseyin Erkan Özkurt'tu. Peki aynı savcının sicilinde bir de cinayet dosyası kapama mı vardı? Tarih on dört Mayıs iki bin yirmi iki, yer İstanbul. Polise bir ihbar geldi. Melih Yahya Terzili adlı kişinin intihar ettiği iddia ediliyordu. elli bir yaşındaki Terzili ile eşi S D T boşanma aşamasındaydı. Olay günü de tartışmışlar, iddiaya göre Terzili de kendisini silahla öldürmüştü. Gelin görün ki ailesinde ve avukatlarında cinayet şüphesi vardı. Hatta uyuşturucu kullanmakla itham ettikleri eşi S D T'nin de zanlılar arasında olduğunu ileri sürüyorlardı. Soruşturma sürecinde gelen raporlar da bu düşüncelerini pekiştiriyor, lakin savcı bir türlü görevini hakkıyla yapmıyordu. Keza o savcı, şahsın ölümünde üçüncü bir şahsın kast, ihmal ve taksir derecesinde icrai veya ihmali bir eyleminin söz konusu olmadığı anlaşıldı, diyerek dosyayı da kapadı. İşte bunun üzerine savcı hakkındaki şikayet dilekçesi kısa süre önce Hakimler ve Savcılar Kurulu'na iletildi. on bir sayfalık dilekçede etkili soruşturma yapmamak, soruşturmayı akamete uğratmak, bilerek eksik inceleme ve görevi ihmal suçlamaları vardı. Ve evet, şüpheli ölüm dosyasında böyle itham edilen savcıyla altı yaşındaki çocuğun istismar dosyasını iki bin on üçte kapatan savcı aynı kişiydi. Hüseyin Erkan Özkurt. Peki o savcının cinayet dosyasını kapatmakla suçlanmasına neden olan iddialar neydi? Adalet Bakanlığı'na da CİMER'e de iletilen o dilekçeden özetliyorum. bir. Savcı olay yeri incelemesi ve delil toplanması işlemlerini olması gerektiği gibi icra etmedi, yüzeysel yaptı. Cenaze sıradan bir intihar vakası olarak morga kaldırıldı. iki. Olay yerinde bulunan tüm şahısların el swab örnekleri ve tırnak altı sürüntüsü alınmadı. Olayın yaşandığı çevrede kamera kayıtları olup olmadığı araştırılmadı. Apartmana olay öncesi giren kişilerin bulunup bulunmadığı tespit edilmedi.
üç. Otopsi raporunda ortaya çıkan maktulün vücudundaki yaraların neden ileri geldiği, neden olduğu, nasıl meydana geldiği gibi hususları savcı hiç araştırmadı. dört. Bir raporda eş S D T'nin sağ elinde bulunan atış artığının maktulün sağ elinde bulunan atış artığından daha fazla olduğu açıklandı. Keza sağ elini kullandığı bilinen maktulün neden dolayı sol eline göre sağ elinde daha az atış artığı olduğu da araştırılmalıydı. S D T'de bulunan atış artığı yeterli şüphe oluşturuyordu ve ifadesi şüpheli olarak alınmalıydı. Ancak bu durum hayatın olağan akışına uygundur denilerek doğru olmayan bir yaklaşımla dosya kapatıldı. O telefonu kim, neden kullandı? beş. Yine maktulün vefatından sonra maktulün kullandığı adli emanetteki cep telefonuyla uzun süreler görüşüldüğü, S M S mesajları gönderildiği ve başarılı olduğu H T S kayıtlarında mevcuttu. Bu telefon savcılık tarafından el konulmuş ve adli emanetteyken nasıl ve kim ya da kimler tarafından maktulün hattı kullanıldı? Konuşma içeriği neydi? Talebimize rağmen savcı araştırmadı. altı. Eğer maktul Melih Yahya Terzili içinden tabancayı almak üzere ayakkabı kutusunu elleriyle tuttuysa, kutunun içindeki poşeti açtıysa, mermi kutusunu eline alıp mermileri şarjöre tek tek doldurduysa, tabancayı eline alıp tabancayı kurup namluya mermi sürdüyse, tabancayı ateşleyerek kendini vurduysa incelemesi yapılan tüm bu materyallerde mutlaka ve mutlaka maktulün parmak izlerinin tespit edilmesi gerekirdi. Tüm bu materyallerde maktulün parmak izinin çıkmamış olması, maktulün bu materyallere hiç dokunmadığını, onlara elini dahi sürmediğini, dolayısıyla intihar etmediğini apaçık ispatlamaktaydı. Ayrıca herhangi bir iz tespit edilmemesi de olay yerinde adli birimlerce kollukça inceleme yapılmadan delillerin yok edilmesi amacıyla bir temizlik yapıldığının şüphesini ve hatta ispatını da ortaya koymaktaydı. Bitiriyorum. Melih Yahya Terzili intihar mı etti yoksa öldürüldü mü bilmiyorum. Bildiğim şu ki bazı savcılar ve hakimler eliyle bu ülkede neredeyse her gün adalete tecavüz ediliyor. Her gün adalet öldürülüyor. Her gün adalet gömülüyor. Bu çürümeye şifayı yaratıcısı A K P'den beklemiyorum. Şimdilik unutursak kalbimiz kurusun sözlerini tutmadığımız için utanmakla başlayalım. Barış Pehlivan, Cumhuriyet.